Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar diyen Benekli Ayhan abimiz var. Ankaralı, Ankara güçlü. Ee, bu videoda, bu doğal videoda Benekli Ayhan abimin doğallığıyla bir giriş yapmak istedim sizlere. Arkadaşlar kanalımda e, belki izlediniz ya da daha önce izleme fırsatınız olmadı. E, domates, biber ve patlıcan fidesi dikimi adlı bir video çekmiştim. Ona istinaden e, tekrardan bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bu videoda da artık mahsuller almaya başladık. O fideler büyüdü, yetişti ve sizlere onları bugün göstermek istiyorum. E tabi bu fideleri yetiştirdik, yani daha doğrusu fideleri diktikten sonra yetişene kadar neler yaptık? Şöyle sadece bir özetleyeceğim. E, yaklaşık on on beş günde bir fideleri diktikten sonra e, açtığımız arkların diplerini böyle biraz e, çapaladık. Yani böyle bir işlem yaptık. Suladık. Ondan sonra da doğal akışına bırakarak, yani bu sulamayı sürekli yaparak onların yetişmesini ve büyümesini bekledik arkadaşlar. Şimdi size büyüyen fideleri ve mahsullerimizi şöyle göstereceğim. Bugün de böyle bir video çekmiş olayım dedim. Bunlar daha kızaracaklar. Şurada o. Şunu bir alalım. Bunu aldık. Arkadaşlar şöyle. Daha tam kızarmamış olanlar, kızarmış, saklanmış olanlar gibi. Ee, gerçekten fideler de iyiymiş sanırım. Yani o e, süreçte bunu belki fark edemiyoruz ama sonrasında mahsul verdiğinde bakın bu şekilde görmüş oluyoruz. Bir de domatesleri açayım, bir tanesini size göstereyim. E, bahçede nasıl açılır arkadaşlar? Burada bıçak arayacak değiliz. <laughs> Şöyle açıyorum, gösteriyorum. Bakın hani şu klasik derler ya, damarlı domates. Öyle bir durumu yok. Harika bir domates. Şükürler olsun Allah topraktan bunu verdi bu yıl bizlere. Şimdi böyle bir ilerleyelim. Domatesin dışında biberler var. Biberleri gösterebilirim size. Şu miniklerden almayacağım şimdi. <laughs> Şu büyümüş olanlardan toplayayım. Bunları işte kışlık melemen mi yaparsınız, kızartır mısınız ya da çıtır çıtır yaz boyu yiyeceğim mi dersiniz, artık size kalmış. Sonrasında şu kıl biberler var. Bunlar bu kahvaltılık dediğimiz tatlı biberler. Gerçi diğerleri de tatlı açıkçası. Ama bunların tadı da bir başka oluyor gibi. Sonra ektiğimiz dolma biberler vardı. Dolma biberleri bir göstereyim size.
Bir şu minnoşa bir bakın, koparayım da. Şunu pazarda bulabilen varsa yani e, başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bir de patlıcan ekmiştik. Patlıcanlar da burada. Biz patlıcanları kopardık. Birçoğunu e, şu an size buradan bir tane gösterebileceğim. Bu da işte rengini alacak. Öyle koparacağız. Ay patlıcanlara bakın arkadaşlar, şu minnoşa. Bu da büyüyecek. Aa bir de şu. Oo, o nasıl bir şey? Burada da pembe domatesler var arkadaşlar. Pembe domateslerin şekilleri böyle. Dur kızarmıştan bir tane de koparayım. Size onu göstereyim. Bunun da tadı bir ayrı güzel olur diğer domateslere göre. Arkadaşlar mahsuller şimdilik e, topladığım ya da sizlere gösterebileceğim bu kadar. E, domatesler kızarmaya başladıktan sonra e, yaklaşık bir hafta on gün önce biz iki kasa kadar bir topladık. Ondan sonra şimdi gördüğünüz gibi bu kadarını topladık. Daha kızarmış olanlar var, biraz daha alacağız. E, yaklaşık on gün dediğim bir bu kadar mahsulünüz olur. Zaten yaz sonunda artık tamamını topluyorsunuz. on gün aralıklarla bir, bir buçuk ay kadar domates alabilirsiniz. E ondan sonrası zaten kış oluyor arkadaşlar. Şimdilik size göstereceğim mahsullerimiz bu.
E, verilen bir emeğin karşılığının bu şekilde alınması da benim için ayrı bir mutluluk oldu arkadaşlar. Umarım sizlere de faydalı olabilmişizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.